Efendim merhaba. Şimdi e, bu yenilerde hani hemen hemen fark ettiğim bir e, saçmalık var. Hani bir obez mantığı var ki büyük hata. Yani çok e, saçma bir şey aslında. Şimdi bir küçümseyiş bu. Yani bir obezin verdiği kiloyu küçümsemesi. Çok yanlış. Hani vereceği kiloyu diyeyim. Bir yılda misal bir takım şeylere e, bir, bir takım şeyleri bir yılda hayatınıza soktuğunuz zaman misal su içmek. Benim su son iki yıldır hayatımda var, biliyor musunuz? Onun öncesi yok. Yani çok nadir. O da yazın içiyordum ben suyu. Ee, işte yazın da ihtiyaç hissettiğim için içiyordum. Onun dışında işte kışın neredeyse hiç yok. Düşünebiliyor musun? Hani bir bardak dahi. Gazlı içecekler. Oo, ama nasıl içiyordum? Nasıl içiyordum o içeceklerden? İşte demek ki su niyetine o kadar içtim ki o şeyleri. Gazlı içecekleri ne oldu? Bir de şekerli şekerli. Ee, her türlüsü zararlı da şekerlisi ekstra kilo aldıran bir şey olduğu için söylüyorum. Fena yani fena. Bir de bizim zamanımızda ben bu Y kuşağına girdiğim için efendim o şeyler vardı. Bizim zamanımızda o zaman yeni çıkmıştı biz çocukken işte. Şekerli şekerli böyle toz şeyler vardı. Ee, onları böyle karıştırıp içiyorduk hani. <laughs> İşte sütün içine o şeylerden, tatlı yapan şeylerden karıştırıp böyle. Gazlı içecek zaten hakeza zaten o zaten ayakta var. Damara enjekte eder gibi zaten içiyorsun. O kadar zararlı ki onları bıraksan bak ya da minimalize edebilseydin eğer çoktan e, o kalıcı bir şekilde vermiştim kilolarımı. Her neyse, mevzu bu değil. Mevzu aslında bizim küçümseyişimiz. Yani bir takım şeyleri hayatınıza soktuğunuz zaman su, hareket. Bak şu iki şeyi dahi soksan. Bir de işte bu e, zararlı şeylerden feragat etmeye başlasan. Anladın mı? Hani bu tarz. Yavaş yavaş. Hani full, ben diyelim ki yapamıyorsun yani. Yapsan ki obezsen çok büyük kilolar verirsin. Hani yılda on kilo hiçbir şey değil yani. Bir obez için. Yani yılda on kilo, ayda verirsin on kiloyu. E, obezten ve morbid obezten tabii ki. Öyle olur yani. Bu bir avantaj aslında, bazen de dezavantaja dönebiliyor bu. Eğer sen o verdiğin kiloyu verirken ki e, beslenme biçimini tüm hayatına yaymazsan dezavantaj olmuş oluyor bir taraftan. Neden? Çünkü kilo al ver al ver al ver, yoyo etkisi oluyor maalesef. Yani öyle bir sıkıntı oluyor. Şimdi fark ettiğim şey şu. Eğer hani bu suyu hayatınıza sokup işte hareketi de hayatınıza soksanız, sonrasında biraz da böyle bir dikkatli oluverseniz, işte ne bileyim kilonuza haftalık tartılsanız, ondan sonra e, Ne bileyim, haftanın bir günü, haftanın iki günü işte akşamlar hafif şeylerle geçtirdiniz ve gece yemek yok. Gece yemeği tamamen kesiyorsunuz. En son işte altı yedi gibi bitiriyorsunuz. Ee, o abur cuburlardan çok nadir yiyorsunuz falan filan. Ya bu tarz şeyleri hayatınıza soktuğunuzu düşünün. Çok daha fazla kilo verirsiniz de. Tabii aralarda fire de vereceksiniz. Yiyeceğiniz olacak yani, ne bileyim hamburger, patates kızartması. İşte ne bileyim ya. Lahmacundur falan. Lahmacun ay. Neyse. Allah. Yani <laughs> yani işte ben şöyle yaptığımı fark ettim ki bunu biliyorum. Biliyorum ki bu obez mantığı bu. Bunu yapıyoruz biz maalesef. İşte ya işte şunları şunlara dikkat etsen falan filan. Bir yılda on kilo verirsin. Bir yılda on kilo mu? Sen ne diyorsun ya? Bir yılda on kilo nedir ya? Sen ne saçmalıyorsun ya? Öyle mi? Ben istesem bir ayda on kilo veririm. Bir ayda on beş kilo veririm. Veririm daha bu arada. Biliyorum bunu. Yani kendi potansiyelim var yani, öyle bir potansiyel obezler verebilirler. Hani, e, obez, obez, morbid obez hala verir de obez de verir. Dediğim gibi bir sıkıntısı yoksa, sağlıksal açıdan başka sıkıntıları yoksa. E, hani küçümsüyorsun, gördün mü? Halbuki sen bir beslenme biçimini oturtacaksın o bir yılda ve on kilo gidecek. beş yılda elli kilo bak. Düşünsene ve geriye almayacaksın onları. Çok aslında çok önemli bir konu bu. Yani küçümsüyoruz on kiloyu. <laughs> Kilo nedir ya, sen ne saçmalıyorsun ya. Ben şimdi bir başlasam <laughs> sen saçma sapan. Bir yılda on kiloymuş <laughs> falan yapıyorsun hani. <laughs> İşte küçümsemeyeceksin. Bak küçümseyince ne oluyor? Sonra işte yaşam biçimine oturmuyorsun, oturtmuyorsun bir şeyleri. Yine o zararlı yiyeceklere gömülüyorsun. Gömüldükçe iyice batıyorsun bataklığa. Battıkça batıyorsun, battıkça batıyorsun. Aldıkça alıyorsun, aldıkça alıyorsun kiloları. Hiçbir alta yaramıyor sonra yani. Neyse hani bu şeyde, bu yenilerde fark ettiğim saçma sapan düşüncemizi de e, söylemek istedim. E, böyle evet, kesinlikle hayatınıza sağlıklı şeyleri sokmanız lazım. Yani amaç aslında sağlıklı yaşamak olunca, amaç işte bir an evvel kilo vermeliyim, bütün kilolarımı hemen atmalıyım falan olmayınca e, biraz daha işte sağlıklı beslenmek işte. E, mesela ben birkaç gün olsa bile bak birkaç gün de dahi ben eğer dikkat edersem, işte zararlı şeyler yemezsem midem o kadar rahatlıyor ki sanki vücudum bana teşekkür ediyor. Ben bunu hissediyorum biliyor musunuz? Teşekkür ediyor bana sanki ya. Ya diyor ya sağ ol ya. Ya o zararlı şeyden göndermiyorsun ya. Vallahi Oh bir ferahladık ya, bir dinleniyoruz ya falan diyorum. Hissediyorum ben bunu. Hani amaç aslında sağlıklı yaşamak, sağlıklı beslenmek olunca. E, tabii dedim bir de şu var, şu avantaj var. Sağlıklı yiyecekler çok lezzetliler. Çok lezzetliler. Yani o saçma sapan eskilerin söylediği, benim hep duyduğum daha öncesinde. Eskilerden duyduğum yani. İşte yağ dökme bilmem ne. Hayır. İşte sınırlı, işte tabakları sınırlıyorlar falan. Hayır, hiç gerek yok bunlara. Bak hakikaten gerek yok. Doy, sofradan doyarak kalk. Bu iki öğün olayı mükemmel bir fikir. Bakın hakikaten işte bu kahvaltı ve akşam yemeği olayı. Aralarda da eğer canınız çok çekerse bir şeyler yiyebilirsiniz ama böyle e, zararlı bir şey olmamalı. Zararlı şeyler yiyeceğiniz dönem de gelir. Bileyim, haftada bir gün, haftada iki gün yapılabilir. Fire verilebilir. İş ki genel anlamda iyi beslenin ki kaldı yine böyle e, genel anlamda iyi, beslen, iyi besleniyorsan zaten bir ay, bir yılda on kilo vermezsin, daha fazla verirsin. Net daha fazla verirsin. Obez veya morbid obezden. <laughs> Neyse, bu küçümseyici tavrımızdan da vazgeçmemiz lazım diye düşünüyorum. Yanlış. Ya bak yanlış. Bak beni o obez dinleyen bir obez varsa, yirmi yaşlarında bir gencimiz, ne bileyim elli yaşlarında bir, bir ablamız, bir ne bileyim yetmiş yaşında bir teyzemiz. Neden olmasın? Hani obezdir, tamam mı? Yerinden kalkamıyordur. Çok kötü durumdadır. Bir yılda vereceğin on kiloyu kesinlikle küçümseme. Bir yerden başla. Ekmeği bırakarak başlayabilirsin. Ekmeği at. Öteki şeyler var ya, ekmeğin yerine koyabileceğin, işte e, o kadar doyurucu oluyor ki. İnanın bana ekmek şart değil. E, tabii ben bunu bir ekmek bağımlısı olarak söylemiyorum bu arada. Ben ekmek bağımlısı değildim zaten. E, yani değildim. Onu benim bırakmam kolay oldu aslında. Hayır, iş mi yemiyorum? Yiyorum. Hamur işi falan yiyorum ben. E, canım çekiyor yani. Ama işte sürekli yemeyeceğim. Sürekli yemeyeceğim. Hani lütfen küçümsemeyin. Yapacağınız en ufak değişiklik bile mutlaka yıl bazında o kilonuza yansıyacak bak. Yapacağınız en ufak sağlıklı bir değişiklik. O yüzden bunu da buradan ben söylemek istedim. Hani bunu ben küçümsedim çünkü. Ee, küçümsemeyeseydim e, kesinlikle. Çünkü küçümseyince ne oluyor biliyor musun? Yapmıyorsun. Diyet yapmıyorsun. Başlamıyorsun diyete. Erteliyorsun diyete. Ben şimdi ya ben zaten başlayınca sen, sen ne diyorsun ya, ben başlayınca zaten halledeceğim ki, sen neden bahsediyorsun? Sen şu <laughs> bunu bütün konuşma tarzıdır. Hani sen neden bahsediyorsun ya? Anladın mı? Hani saçma sapan bir şey bu. Başlatmıyor sana işte, sürekli erteliyorsun, sürekli erteliyorsun, sürekli erteliyorsun. Çünkü biliyorsun ki sen başlayınca zaten ortalığı toz duman götürecek yani. Sen biliyorsun yani potansiyel var sende, daha önce yapmışsın.
Ama erteliyorsun işte, erteliyorsun. Yanlış. Yapma. Ufaktan başla. Lütfen. Hani beni dinleyen obez, morbid obez. Lütfen en ufak bir şeyden başla. Suyuna dikkat ederek misal. Hareket ederek misal. Ya da e, hayatına sağlıklı yiyecekleri alarak, almaya başlayarak misal. Ama küçümseme. O yılda vereceğin on kilo olsun, beş kilo olsun ya. Küçümseme. Evet, bunu da buradan belirtmek istedim. Haydi. İyi akşamlar. Çayımızdan da içelim. Evet.